Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball oynayacağız. Hemen geçelim. Arkadaşlar abone olmadınız zaten. Ama like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hadi. Gitti o, ben atlıyorum. Hocam ayıp ettin. Lan Wills doğru. Orada kaçırdık. Ne o, bir daha hiç uğraşamam. Lan videoyu açacağım diye ölüyordum az daha. <laughs> Bir anda geldim. Kesin orada bombalar var. O yüzden bunu gönderiyoruz. Ya hayır hayır hayır, dur. Ya nereye gidiyorsun ya? Ben baştan yapacağız. İt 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 it. İt ulan. He yok, bunu basacakmış. Oha. Tek de troll. Trollman. Ay avradını. Ya ama bu ne? Nasıl geçeceğim? Koş koş koş. Teyzem baldı modu. Hadi. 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 İndir. Yallah. Geçti, ben geçemedim. Allah cezanı versin. Onu basacak. Basmadı. İyi gel. Yandan ya da. Of, saçımdan nefret ediyorum. Al. Allah'ın hain köpek. Biraz hızlı gitti. Tak. Boss geldi. Ve ben bomba topunu niye getirdim? Ben bunu biliyorum. Kaç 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 kaç. Tamam, bu tarafa gel. Yoruldu. Eline. La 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 la. Bu seri çok iyi ezberlemeniz gerekiyor. Ezberleyemezsiniz. Yandınız. Mesela ben yandım.
Nereden? Sonra şöyle şöyle 3 canını azalttık. Bam. Nereden gelecek? Nereden? Nereden? Ha burada. Unuttum. Bak vur. Nereden atacak? Buradan atacak. Bekle şimdi başka bir şey. Şimdi artık ikili ikili atacak. Buradan atmayacak. Şimdi buradan atacak. Şimdi diğer taraftan atacak. Anam! Allah cezanı versin. Gel bakalım çocuk adam. Bunlarla öldüreceğiz. Allah cezanı versin. Üzerime koştu bir anda. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ben buradayım. Sen oradasın. Zıpla bakayım gelsin bomba ve bitsin artık, bu ne ya? Red Ball bu bölümü de bitiriyor. Hadi, hadi. Hadi kes buraları. Kısa kes arkadaşım. Tamam, ben kısa kesiyorum. Evet, oyunu beğendim ama söylemeyeceğim. Çünkü şu an videodayız. 46. bölüme geç. Geç ulan buraya. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Aa, kareyi ay yaptı. Pardon, ayı kare yaptı. Tersten konuştum. Tersten. Allah. Burada ne olacak şimdi? Aa, hayır! Ya şu videonun Allah belasını versin. Bak şu videonun şu üzerinde M yazan gerizekalı yüzünden öldüm ya. Of. Lan bu ne ya? Hı. Geldim. Hadi. Ya of! Hadi. Deli ettin zaten. Ya oy babayın.
Bu arada ben bir bölümde oyunu kapatmak istiyorum videoyu. Bu ne ya, canım sıkıldı. Aa, ne bekliyorsun? Şimdi açacağım. Şu bölümde yapalım da. Ben bitiriyorum. Abi. Konuşamadım. Dedim yani orada heyecandan. Benim burayı geçemeyeceğimi mi sandınız? Oyun yapımcılarına sesleniyorum. O kadar da mal değiliz. Nokta. Mal değiliz çünkü Türküz. La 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 la. Ama taglaf müziği koymayacağım. Nereden gideceğim? Nereden? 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 Tamam. Neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz. Aşağıdan like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Saat 10 be. Sabah 10.